Merhaba arkadaşlar. Selamlar. Bugün küçük hanım Pera ile beraber gizlice sinema salonunda kalacağız.
Evet.
Filmler izleyeceğiz.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyım baba.
Bayağıdır gizli kalma çekmiyorduk Pera ya.
Evet.
Haydi o zaman başlayalım mı?
Başlayalım.
Bu arada ViaPort Marina Tuzla'dayız. Kendilerine teşekkür ediyorum. Güvenliklerin haberi olmayabilir Peracığım. Onun için dikkat edeceğiz. Tamam mı?
Tamam.
Güvenlik abi ve abla gördüğümüzde saklanmak zorundayız. Anlaştık mı?
Tamam.
Yoksa izleyemeyiz. Öpücük ver bir yanaktan. Sen de beni öp. Haydi o zaman gidiyoruz.
Baba korkuyor musun?
Sen korkuyor musun?
Az.
Az mı korkun var?
Evet. Filmde hiç korkum yok.
Filmden korkma zaten canım. Gel şöyle yürüyelim şu tarafa doğru.
Şuradan gideceğim. Gördüm. Orada bir kapı girişi var. Orayı açarsan hemen bak. Bura. Bura baba.
ViaPort Marina'dan Sude bize arka kapıyı tarif etti ve oraya açık bıraktı. Biz şimdi oradan kolayca gireceğiz.
Baba pis, biraz sessiz olalım mı? Yani.
Sessiz olalım.
Evet çünkü.
Pera. Çok büyük.
Evet biliyorum.
Çok büyük burası. Görebiliyoruz mu yönetmenim burayı ışıktan? Şuraları görebiliyoruz mu?
Baba ben şu an sadece arka tarafları ve tarafları görebiliyorum.
Gel şu taraflara bakalım. Pera, bizim ışık bulmamız lazım. Ha bak burada da var.
Baba.
Pera, şunu unutma. Bir ve ikinci salonlar her zaman sinemada büyük salondur.
Tamam.
Tamam. Oh my god. Şşt. Ne var buralarda? Bak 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 bak. Pera. Şşt. O zaman buranın ışıklarına bakmak lazım. Burası mutfak. Ben bir şuraya giriyorum Pera. Hadi gel. Beraber gidelim.
İleriye git. Lamba var. Lamba var baba.
Nerede? Bir şey söyleyeceğim. Bu kadar zehir bir kız olamaz ya. Bas bakayım hangisi? Lan.
Baba, baba inanabiliyor musun? Açtık. Serbestiz burada.
Ha. Şşt. Açıldı.
Açıldı. Ben biliyorum baba.
Şurada otururken mi gördün sen onu?
Evet şurada otururken yazıları görmedim. Onu gördüm sadece beyaz şeyi.
Benden akıllı bir kızım var. Allah razı olsun. Şu mutfağa bakalım. Mutfak buradan bunlar mutfağa yakmadı. Oo, bak.
Şartel.
Şu an burası arkadaşlar şey kokuyor. Yemek kokuyor.
Et. Iy.
Yakıyor mu bir yerleri acaba?
E baba şu an.
Yanarsa söyle Pera.
Tamam. Yandı.
Yandı mı?
Yandı.
Havalandırmayı falan da çalıştır kanka. Yandı mı?
Yandı.
Gel bakalım bir.
Baba özgürüz. Oh!
Vallahi yaktık. Şuralara bak bakayım. Patlamış mısır var mı?
Bu var.
Ya ben bu kızı yerim ya.
Baba bunlar bitmiş. E bu var. Bu, bu da bozuldu.
O eskidir. O eskidir. Bak. Şş, bunu al. Bunu al. Ha?
Ne yapıyorsun baba? Surat, suratıma mı patlamış mısır koyacağım?
Şimdi. Pera bunun çalıştığını da nasıl çalıştığını da biliyorum de de burada kriz geçireyim kızım.
Baba ve onlara bas. Arkadaşlar şu an gizli bir yerdeyiz. Baba ben şey görmüştüm ya.
Sesi duydun mu?
Baba buna bastım. İlk önce buna bastım, elimi çektim. Aa baba dur. Elini sokma ya. Ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar ben şu an babamın yaptığını yapmayacağım. Benim dinlediğimi dinlerse iyi olurdu.
Ha.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ama babam sanırım buldu.
Gel. Bak öğretmenim.
Nasıl çözdün?
Böyle mısırı buradan aşağı atıyorum. Bununla da kapağı indiriyorum.
İki tane koy yeterli.
Patlamış mısır. Aman. Beceremiyor. Ana.
Baba yandık.
Neyse Pera, göreceğiz şimdi ne olacağını.
Baba ben en çok şunu merak ediyorum. Söyleyeyim mi?
Söyle.
Sinema salonu. En çok orayı merak ediyorum.
Biraz dolanalım bakalım da sinema salonuna da bakarız.
Tamam baba sen... Aa dur! Onu diyecektim ben.
Onu mu diyecektin sen?
Bunu diyecektim ben.
Gel bakalım yürüyelim şöyle.
Baba açma.
Yalnız bambu ağaçlarına da çok güzel.
Baba buraya.
Oh my god.
Burada biri var.
Nerede biri var? Saçmalama kız, ışık var orada.
Baba hayır orada.
Orada kimse yok.
Baba orada biri var. Yemin ediyorum görüyorum gözümle. Var. Baba orada biri var. Demin gördüm. Ya, güvenlik değil herhalde.
Gel bakalım gel.
Bilmem ki. Demin bir eliyle suyla geçti.
Tamam bir dakika, sessiz. Sessiz ol.
Eliyle suyla geçti.
Eliyle suyla geçti. Emin misin babacığım?
Evet eminim. Şu an çok kötü.
Dursana, dur dur. Şş, bir saniye. Kanka. Şu an dur.
Bak kimse yok.
İyi
Gördün?
Baba demin gördüm, bir yere saklanmış olabilir mi? Bak.
Kızım ben niye gördüm? Dur ışığı kapatalım. Burada güvenlik abiler geziyor çünkü.
Baba bir dakika.
Tipe bak la Allah için la.
Burada.
Korku filmi gibi geziyor. Pera sanırım haklısın, birileri var.
Evet baba demin bir gördüm.
Ben inanıyorum sana ama şu an yanımıza gelmedi.
Ama nasıl ki nasıl girdiğini hiç bilmiyorum. Kapı kapalı mıydı?
Vallahi biz çektik.
Doğrusu.
Biz çektik kapıyı.
Kapıyı örttün mü?
Örttüm. Ne yapacağız? Devam edelim mi bakınmaya?
Edelim.
Ha? Şuranın ışığı.
İstiyorsan edelim.
Sen bowling oynadın mı daha önce? Oynamadın mı?
Oynamadım.
O zaman gel. Işık, ışık, ışık bulalım.
Şimdi
Gel dur şurada şeylere bakalım. Yes.
arkadaşlar ben salıyorum kendimi.
Bugün sevgili Pera Sobutay, sevgili kızım, biricik kızıma bir sürpriz yapacağız. O gece sinema salonunda kalacağımızı düşünüyor. Ama ben ona küçük böyle güzel bir video hazırladım. Onu sinemada izleyeceğiz. Ve çok istediği bir oyuncak vardı. Çok büyük olmasa da o oyuncağı hediye aldım arkadaşlar. Ve bakalım Pera ne tepki verecek. Şu an burada gizlice kalıyormuş gibi her şeyi çekeceğiz. Ben her şeyi ayarladım. Herkese ayarladım ve buradan da Tuzla Marina Viaport'a teşekkür ediyorum destekleri için. Bir şey söyleyeceğim. Aşırı mutlu. Aşırı mutlu şu an. Ve ilk defa bowling oynayacak. Garibim hiçbir şeyden haberi yok. Harbiden gizli kalıyoruz gibi bir şey yapıyor. Nasıl heyecanlandı ama. Baba biri var. Baba biri var. Aha. Sanki bir yeri açtık gibi babacığım.
Nerelere?
Bilmiyorum ki, şurayı açtım herhalde. Aha bak Pera ve Fırat. Pera ve Fırat. Pera ve Fırat yazıyor bak.
Baba.
Gel.
Baba hemen hemen mutlu olma ya.
Hemen mutlu olma ya diyor lan. Niye?
Hemen mutlu olma. Daha bakacağımız bir sürü şey var ama korkacağım bir şey var, güvenlik. Onun evet o ondan
Güvenlik. Evet. Korkacağım bir şey var, güvenlik. O zaman
evet. Baba deminki kızla güvenlik olabilir mi?
vallahi burada güvenlik abi ablalar var. Sen onun kız olduğunu nereden biliyorsun? Ben görmedim.
Kızdı.
Halüsinasyon mu görüyor la bu?
Baba kızdı evet. Elinde ceketiyle saçları kıvır kıvır bir kızdı. Elinde su tutuyordu.
Bakayım ateşin var mı? Yok, ateşin de yok.
<laughs>
Bak. Görüyor musun? Bak aga.
Arkadaşlar siz onu boş verin, bana bakın.
Mehmet. Mehmet, Mehmet çok başarılı. Mehmet atıyor. Evet.
Atıyor derken atmıyor.
Karavan. Bir şey diyeceğim, bu takıldı ya. Ben başka makine açıyorum. Buna bir şey oldu. O zaman kral sana şöyle bak, karpuz seçer gibi.
Karpuz o. Ver babacığım karpuzumu.
Al karpuzunu.
<laughs>
Haydi bakalım.
Arkadaşlar burayı çekmeyin.
Bir, iki.
<laughs>
Aha. Vuracağım kız.
Geliyor. Geliyor baba. Geliyor. Arkadaşlar bakmayın gel. Geliyor.
Tüh be.
Atacak. Baba atıyorum galiba.
Tüh be. Attın da karavana attın. Adana'da bowling dediğiniz zaman akla gelen tek bir isim var. O da Fırat Sobutay. Görelim hocam. Bilmem anlatabildim mi? Pera, yani hafif top yok burada. Gel sana şöyle bir top vereyim abla. Ha. Al ablam. Yavaş. Gel şuradan vereyim. Gel. Şurada at. İki. Den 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 den.
Bir daha atıyorum.
Koş. Gel. Yakından at.
Baba o top benim at.
Ne zaman attın lan?
Neyse.
Hadi. Hadi bir, iki, üç. Yuvarla. Aga. Ne yapayım ki baba olarak? Mısır'ı unuttuk kız.
Hoş.
Yaktık lan.
Hoş hoş baba hoş. Arkadaşlar ne yapacağız?
Gel.
Bana bir şeyler oluyor.
Bekle. Uzaklaşma. Ulan yakma. Gel gel. Buradan da geçiş varmış. Buyurun Pera Hanım. Ulan kokuyor ha. Arkadaşlar bir şey değil mi? Yaktık herhalde. Vallahi yakmış olabiliriz. Yaktık mı lan? Oo. Hazır mısın hocam?
Arkadaşlar şu an aklım filmde.
Filmde mi?
Filmde yani.
Hmm, ne izleyeceğiz acaba?
Yani gerçek gelmiş gibi hissediyorum. Hiç video, hiç video çekmiyormuşum.
Gerçekten geldik. Abla büyük boy veriyorum sana.
Tamam.
Pera biraz yakmışım. Al. Sinemaya gidelim mi? Haydi o zaman salona doğru geçelim. Pera.
Şimdi arkadaşlar biz sinema salonuna giriyoruz.
Evet de ben şeyi soracaktım sana. Ne tür bir film izlemek isterdin? Korku filmi İzleyelim mi?
Ya baba hayır ya korku filmi mi? Ben korkuyorum.
Doğru, korku filminde korkulur arkadaşlar ya. Komik, komik film izleyelim.
Komik evet.
Güldür güldür izleyelim.
Var mı?
Vardır. Bizim köyün şarkısını izleyelim.
Olur.
Bunların hepsini izliyoruz. Netflix'ten.
Baba abi bir şey söyleyeyim mi? Gamonya'yı da izleyebiliriz.
Tamam, burada hepsinin reklamını yaptın zaten.
Gamonya, Gamonya hadi kalk ayağına.
Evet. Oh my god. Bak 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 bak.
Ben size bir şey söyleyebilir miyim?
Bir dakika. Heh.
Ben sinema salonunu seviyorum. Çünkü baba böyle sesimiz böyle alçak oluyor ya.
Hı.
Ben yani sinemaya bir keresinde gitmiştik.
Bir kere mi? Çok gittik. Çok gitti.
Evet çok gittik. Bunu video olarak çekiyoruz.
Bunu video olarak çekiyoruz. Ve bir şey soruyor.
Ve baba bunun ışığı nerede?
Ha. Evet.
Bunu soracaktım.
Bunun ışığı muhtemelen
Orada değil baba, orada elektrik olabilir.
olabilir, bakarım. Pera, yalnız bir şey soracağım.
Sor.
Burada muhtemelen üç yüz beş yüz tane koltuk var. Biz neden merdivende oturuyoruz babacığım?
Doğru ya. Gel. E niye gelmiyorsun baba?
Sen otur ya. Kral.
Yok, olmaz sen geliyorsan ben de gel.
Allah'ını severim lan senin. Pera, ben giriyorum. Kral.
Ya baba girme lütfen. Benim dediğimi yapsam.
Şimdi şuradan ışığı açacağım. İlk önce ben gireyim o zaman.
Tamam ilk önce sen gir bence de. Arkadaşlar şu an çok kötü bir heyecanlıyım.
Görüntü kirliliği için kusura bakmayın gençler.
Evet çünkü burası biraz kirli.
Oh yeah.
Baba bizim bizim
Gel. İlk defa bir sinema salonunun şeyine girdim. Filmin oynatıldığı yere girdim.
şimdi
Aşağıda ne var lan acaba?
baba hiç merak etme, doğruca burayı açıyoruz, filmimizi izliyoruz yani.
Şşş.
Baba ben giremeyeceğim artık oraya. Örümcek vardı diye düşünmüyor musun baba?
<laughs> Örümceğe kurban olayım Pera. Dur şurada şarteller var. Açtım sanırım hocam.
Açıldı. Bu sefer açıldı baba.
Vallahi mı?
Evet gel. Gel. Gel baba görmek istiyorsan.
Ben bir filme bakayım. Tamam, film ayarlayayım. Arkadaşlar şimdi bilgisayarı önceden buraya kurdurdum. Pera için hazırladığım görseli ayarlayacağız. Muazzam olacak. Bu arada harbiden gelin size şeyi göstereyim. Bildiğiniz bu cihaz bilgisayara bağlanıyor. Buradan böyle yansıyor gidiyor. Alete baksana. Burada görüntüler de hazır. Birazdan organize edeceğiz. Biraz Pera ile şu sinema salonunda oynayalım. Hadi gelin. La şuradan şuraya yorulur mu adam ya? Bu nedir ya?
Baba biletsiz girelim artık yani. Ben bilet işlemine.
Biletsiz mi? Ya ben bu kızdaki vizyonu anlamadım. Sinema salonunu kapattık kanka. Bak sinema salonu bizde.
Bilet soruyor. Aferin, hayatın boyunca her zaman böyle dürüst ol kızım benim. Tamam mı? Buradan da bir baba nasihati verdik. Sinemaya geliyorsan böyle yerlerde ortalar iyidir.
Baba patlamış mısırı unuttuk.
Unutur musun sen onu ya? Sen onu unutur musun?
Baba ilk önce şuralardan başlayalım ya.
Ha? Bak mesela. Ana ne oluyor lan? Vay kral.
Babamın da koyacak yerimiz yok.
Koyacak yerimiz mi yok? Adanalı mısınız hanımefendi?
Evet, Adanalıyım hanımefendi.
Hmm.
Ve babacığım bu düşmeye alakasında.
Düşme değil. Bak yaslanıyorsun. Ama vallahi seni mancınık gibi <laughs> fırlatırmış. O zaman filmi ayarlıyorum.
Ayarla.
Tamam. Geçiyorum.
Açılmazsa çok kötü olur. Bunu bil.
Bir yanaktan öpücük ver. Ayarlıyorum filmi. Filmi güzelce sessizce izleyeceğiz. Tamam. Hadi o zaman arkadaşlar biz filmimizi açalım.
Baba koltuklarımızın numarası yok.
Evet. Bize özel. Bize özel. Babacığım. Hazır mısın?
Hazırım. Baba! Gerçekten mi?
Evet.
Delireceğim. Billahi delireceğim, vallahi delireceğim. Baba bunu nasıl yapabiliyorsunuz? Biz bana getirsin.
Prensesim. Bak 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 Ankara'da. Kar yağmıştı bebektin. Burada da ilk Pamuk Prenses kıyafetin. Bak burada ilk yaza, seninle ilk gittiğimiz yaz tatili bu. Burada üç aylıktın. Aa!
Baba burada daha büyüğüm.
Evet. Geçen yılki doğum günün. Terasta, evde. İyi ki doğdun Peramses. İyi ki doğdun Peramses. Nasıl sürprizim? Daha bitti mi? Daha bitmedi.
Arkadaşlar resmen mutlu oldum ya. Havuzdaki fotoğrafını nasıl buraya yansıtıyorlar hiç anlamadım. Sürprize bayıldım. Çok güzeldi.
Geç bakayım, geç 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 geç. O zaman sen ne istiyordun Pera? Sen çok böyle bir şey istiyordun. Neydi o? Gel. Neydi o?
Şimdi söylüyorum. Yalnız sabah Barbie karavana.
Ne? Bak bakalım.
Buna eminim arkadaşlar.
Baba! Arkadaşlar çok istiyordum. Bana tutturdun ve ne oldu? Çok istiyordum.
Gel göster arkadaşlara.
Ya.
Aç. Gel. Çok istiyordun değil mi sen bunu? Ya. Açmadım ki, kopardım.
Aa baba bir şey düştü dur.
Ben de oynayabilir miyim bunlarla?
Oynayamazsın benim.
Pera gibi paylaşımcı olun kardeş. Pera gibi paylaşımcı olun.
Bırak benim oyuncaklarımı. Senin oyuncaklarını değil bunlar. Üzgünüm. Onları da bırakıyorsun. Arkadaşlar ben bu babaya hiçbir şey mi paylaşmam. Şimdi git. Şu şarkıyı da söyleme lütfen.
Vay, sen günlerce bu sürpriz için uğraş. Büyük organizasyon yap. En istediği oyuncağı git al. Gördüğün muameleye bak. Şu gördüğün muameleye bak. De bakın Pera, muameleye bak mı diyordun, neydi?
Şurada sağlıklı pas yapıyorduk. Yaptığım muameleye bak.
<laughs> Arkadaşlar o zaman bir güle güle diyelim, sonra oynayalım.
Güle güle.
İzlediğiniz için ve buraya kadar geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu güzel sürprize ortak olduğu için Tuzla ViaPort Marina'ya da ayrıca teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Teşekkür etmedim bana.
Teşekkür ederim.
Oh kuzum benim, seni çok seviyorum. Canım kızım benim. İyi ki varsın Pera. Sen benim için çok kıymetlisin biliyor musun? Seni çok seviyorum.
Ben misiniz?
İyi ki doğdun bebeğim. Kaç yaşına geldin? Beş.
Beş, beş yaşındayım.
Beş yaşında Pera. Oh nice sağlıklı yaşların olsun, öbürlerin olsun hep beraber. Canım kuzum benim. Görüşürüz o zaman. Kendinize iyi bakın. Ağlayacağım lan. Bay bay. Mutlu musun?
Mutluyum.
İstediğin oyuncaktı değil mi? Hı?
Çok istediğim oyuncak.
Çok istediğin oyuncaktı. Küçük küçük küçük. Küçük küçük küçük.
<laughs>
Hmm.